Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TYLAX ve bugün sizlerle beraber P E S Ligi'ne devam ediyoruz ve yanımda yine Selçukların Selçuk'u kaybetmeye artık hastalık olarak bilinen kişi Selçuk var.
Arkadaşlar gömmeye geldik. Kazanacağız ve evimize geri döneceğiz.
Aynen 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 evin, evinde de kaybedeceksin, göreceksin. Arkadaşlar bu arada Selçuk'un videosunu da izleyip orada da nasıl izlediğinizde görürsünüz zaten arkadaşlar.
İkinci maç bu akşam. Benim kanalımdaki ikinci maçı bu akşam yayınlıyorum arkadaşlar.
Ya bu akşam da değil arkadaşlar, bugün cuma. Ben bu video ne zaman yayına bilmediğim için arkadaşlar bugün cuma günlerden. Yani biz bunu çekerken.
Bu cuma, eğer bugün Talha bunu yayınlarsa siz cumadan döndünüz, iş çıkışı izleyin.
<laughs> Arkadaşlar lig bu arada hafta pazar pazartesi bitiyor arkadaşlar. Pazar pazartesi lig bitiyor. Arkadaşlar.
Pazartesi yeni lig baş, e, ikinci hafta başlıyor.
Hayır, pazartesi yani Süper Lig'deki mantıksa pazartesi hala devam ediyor. Süper Lig'de pazartesi hala devam.
Bence şöyle olacak. Pazar günlük bitecek. Pazartesi yeni maçları paylaşacağız.
Yani öyle de olabilir. Arkadaşlar şu an kafamıza göre takılıyoruz işte. Hazır ver. Dur, senin takımı göstermedim bir dakika. Neyse. Arkadaşlar takımı aynı işte. Ezikler e, takımı. Yani
Ha, ezikler takımı.
baktığın zaman zaten altı yer dediğim bir takım.
Sana Rooney, sana Rooney'ni sildiren takım Rooney'ni.
Arkadaşlar Lul'un bir tane kurtarış yaptı ama yakından çok yiyordu. Bak yakından aşırı derecede yiyordu. Kafa topunu güzel kurtarıyor ama yakından aşırı derece yiyordu yani. O yüzden çok üzülmedim bununla.
Uzaktan da yemiyordu.
Uzaktan çoğu kaleci yemiyor ki.
Oyun biraz kasıyor şu an ama.
Güzel güzel. Takma kafa güzel. Hakimi. Lionel Hakimi. Cristiano.
Bak, yapamadık. Costa. Helal. Messi. Attığı yerde Saka. Saka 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 attığı yerde geçmiyor. Hayır. Costa al.
Geçtim ki.
Abi bu Costa ile Beckenbauer'ın bana çektirdiği ne ya?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak. E, az kalsın kaydediciyi kapatıyordum. Kaydedici şut yerinin üzerindeymiş, tamam mı? Zar zor bastım. Ve parmağımı kenara bastım.
Oyuncu değişikliği yapacağım. Bu adamla olmuyor. Saka oynayamıyor.
Oo, adam daha birinci dakikadan oyuncu değişikliği yapıyor.
Kanka Saka hiç oynayamıyor. Hiç hiç.
O zaman sana bir şaka yap.
Çok komik. Çok komik.
<laughs>
Saka'yı çıkardım diye bir şaka.
Şaklaban şaka.
O zaman sen de bir şair yaz.
Yani yazacağım zaten. Bir tane şair yazacağım.
Al şair sana.
Al sana terse gel.
Hey. Ya abi benim hastalığım var aslında biliyor musun? Şey yapıyorum, sürekli sert vurmaya çalıştırıyorum. Nihat bana yaptırttı bunu.
Benim de sert vuramama hastalığım var. <laughs>
Ben de vuramıyordum, sonra çok alıştım.
O yüzden arkadaşlar mesela çok kızıyor. Niye e, dudak uçuklatan vurmuyorsun diye. Alışmışım, ne yapayım? Sorgulamayacaksın. Ya yediğim gole bak.
Al. Sen, sen çok güzel attın ya.
Ben de oğlum ben az kaldı kaydediciyi e, kapatıyordum. Şut yerine kaydediciye bastım.
Ben de kaydedici en üstte duruyor. Oyun durdurma kısmında duruyor yani.
Ben de ben de yok ben de S'de. Neydi? E, skorların oldu.
Şimdi bir çıkış yakalama vakti. Messi attı Marcus, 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 Marcus. Yemin ederim bin tane Saka yapar bu adam. Vallahi billahi.
Sakacılar üzgün.
Su, mark su markası reklam.
Saka. Arkadaşlar bak reklam aldık Saka'dan. <laughs>
Oğlum telif yemek şimdi. Hocam offside.
Bu esprilerden sonra zaten sak, e, Saka Saka'yı bırakır yani. Bu nasıl bir kelime oyunu oldu ya?
Abi Mbappe'ye gelse o top. Messi vur.
Gelselerle biz gelselerle uğraşmıyoruz. Oğlum tutun, Allah'ını seven defansa gelsin. Hayır.
Oh. Messi.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Hepsi golü attı bize ya.
otuz beş metre. otuz beş metre.
otuz beş metre mi? Oha. Yok orta sahadan attı.
Oğlum ceza sahası dışı olduğu zaman orta saha.
Aynen.
Şerefsiz mi oradan gel buraya.
Ara. Hadi.
What? Yapma yapma yapma. Yapma ama olmaz ki ya. Şu gol, bak arkadaşlar şu golü bir izleyelim Allah aşkına ya. Bu Mbappe burada atamadı.
Mbappe
Bak Mbappe burada mal gibi atamadı mesela.
Şaka yapsaymışım keşke.
Mbappe burada mal gibi atamadı. Adam önünde kalıyor. Şansımı battığımı seveyim. Cristiano.
Tamam bu ne o zaman? Burada.
Bu da benim şansım. Bu da benim şansım gerçekten. Nokta.
Oğlum orada senin şanssız olduğun yer ne biliyor musun?
Bassızım. Şanssız değil.
E niye biliyor musun?
He.
Benim kalemde Onana var çünkü.
Aynen. Ona ana sakız markam benim o. Ne oluyor lan?
Hocam gol.
Bu oyunda çok garip şeyler ee, oluyor.
Çok garip şeyler oluyor. <laughs>
Çok garip şeyler oluyor. Ronaldinho. Ver pasını. Senin vereceğin pası.
Ya geçse var ya orada.
Lan niye defans bu kadar boşluk?
Messi ikinci golü arıyor uzaktan. Furkan'ın Messi yapalım.
Arkadaşlar çok da umurumda. Yeneceğiz, geçeceğiz.
Ya ayağıyla vursana ya. Gerizekalı.
Şimdi gol atacağız, bekleyin. Ah maç bitti.
Bak attım.
<laughs> Takımın inanç seviyesi.
kırka altmış, dokuza iki.
Bakayım oyuncu değişikliği yapalım. Yok ya.
Geldi Gazap. Bak çok iyi lan.
Ben bu oyuncularla geldim, bu oyuncularla giderim.
dokuza İyi oldu lan. altmışa kırk, dokuza iki geldi Gazap City.
Arkadaşlar tek hedef Akdeniz ileri. Ağzını bunu kırdım. Ne oluyor lan?
<gasps> Direkt dibi. Hadi dibi direkt.
Ben bir şey söylemek istemiyorum. Çok ağır konuşacağım bir şey söylesem.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Talha'nın ağır konuşmalarını eFootball kaldıramayabilir. O yüzden ağır konuşmayacak şu an.
Mesela Mişail verdi. Gerizekalı. Angut kafa. Ayağa kalktım senin yüzünden.
Oğlum adamın suçu yok lan, ben Onana'yı açtım.
Sakız markam zaten o.
Bu maç farka gidecek mi? altı bir. altı bir.
Ne yapıyorsunuz?
altı bir. altı bir. altı bir. altı bir. altı
Beşlik yedi şerefsiz.
bir. Hayır ya. Ama pasların güzelliğine bakar mısın?
Bu bir, bu iki, bu da üç.
Oradaki ilk çıkıştan.
Bak bu da altı. Benim takım, benim defans mal gibi arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Ya Allah. İndir şunu. İndiremeyen top. Ama
Çarpmasa var ya tehlikeli olabilir.
ne? Vallahi bizde bu bassızlık olduğu sürece biz bir tane golü nasıl attık onu bile bilmiyorum.
Kalbim.
Allah'ını seven vursun şu topa. <laughs>
Merak etme, biz vuruyoruz şu an.
Niye kurtarıyorsun gerizekalı?
Oha, kaleye gidiyordu. Kaleye gidiyordu, görmedin mi?
Hayır. Direğe çarpıyordu. Neyse on, onuncu değişiklik.
Kanka. Hayır, direkt kalenin içinden giriyordu.
Arkadaşlar ben e, zaten editte tekrar göstereyim o sahneyi de. Onuncu değişiklik.
Göster. Giriyordu çünkü.
Romario girsin. Kayan Mbappe'miz girsin.
Gömüyoruz. Gömüyoruz. Haydi.
Rafael'e girmesin ya, bir sefer tercih etmedim.
Gömüyoruz, gömüyoruz, gömüyoruz.
Defans olarak. Gömüyoruz sütü.
Haydi.
Gömüyoruz, gömüyoruz, gömüyoruz sütü.
üç bir yiyoruz. <laughs>
Yiyoruz sütü.
Aa, direkt. Direkt.
Tutun şu küçük enişte. Ya sizin yapacağınız işi de siz de. İndi o topu. İndiremeyen top. Veremeyen top. Sizin yapacağınız işi nokta net. Tut araba onu. Şöyle kafasına vuralım. Şöyle de şöyle atalım. Hakimiye gelsin. Hakimi de bize golü atsın derken Costa Curta. Vereceğim pası. Oğlum tutun lan. Costa Curta verir misin? Ya kaleye dönme şerefsiz.
Niye yaparım?
Bu angutluk.
Serbest değil mi abi? Bu değil.
Angutluk.
Gördüm. Ha ha. Yeneceğiz de göreceğiz şimdi. Lider. Bak bunu kurtardı. Ben daha bir şey demiyorum. Vallahi ben daha bir şey demiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ter Stegen bunu kurtarıp Messi'nin şutunu nasıl kurtarmamasını anlamıyorum mesela.
Ama Messi de güzeldi. Bir de köşeye.
Oğlum yumuşak geldi. Ey Konami.
Çok güzel var. Dakika seksen dokuz. Bugün evde yokuz.
Arkadaşlar sakin olun.
Sessiz olun, üç bir yeniliyorsunuz arkadaşlar.
Sizin vereceğiniz pası da sizi de.
Hepsi taraftarları. G Z P Team taraftarı daha büyük.
Aynen aynen. Aynen.
Daha güçlü.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu haftayı lider kapatırım. Bak bunun intikamını çok pis alacağım.
G Z P, G Z P, G Z P.
Arkadaşlar bak bundan sonraki bak son iki maç kaldı. Son iki maçın ikisini de kazanırsam liderim. Şu, şu an hala lider olma şansım var.
G Z P, G Z P,
Haftaya lider kapatma şansım.
G Z P, G Z P, G Z P, G Z P, G Z P.
İlk haftadan böyle konuşuyor ya. Bak ilk haftadan böyle konuşuyor ya. Öyle bir ezeceğim ki onu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.